Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Kâle Allahu hâzâ yevmu yenfe'us sâdikîne sıdkuhum. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki o gün, yani mahşer gününde öldükten sonra dirilip mahşere toplandığımız günde doğru olanların, dürüst olanların, sadık olanların doğrulukları onlara fayda verecek. Allah'ım dürüstlükten bizi ayırmasın inşallah. İşte ne'udü billah bugünkü şartlarda bazı insanlar dürüst olduğuna ne'udü billah kızmaya kalkar. İşte beni çok özür dileyerek söylüyorum. İşte keriz yerine koydular. Bilmem şöyle yaptılar. Ya bunlar çok ağır ifadeler ya. Sen bu ifadeleri kullanmayacaksın ya. Sen dürüst olacaksın. Doğruyu yapacaksın. Hakkı yapacaksın. Adam gibi davranacaksın. Adam gibi adam olacaksın. Ahirette, dünyada da karşılığını göreceksin. Ahirette de karşılığını göreceksin. Yani dürüstlüğün karşılığı hem dünyada hem ahirette. Sadece ahirette değil yani. İşte ben dürüst oldum da dünyada karşılığını görürüm, bir şey yok. Göreceksin yani. Dürüst sen göreceksin. Ha dürüstsen göreceksin yani. Kendi kendine ben dürüstüm deyip de, kendi kendine deyip de dışarıdan öyle değilsen öyle bir şey yok yani. Hiç kimse çünkü ben dürüst değilim demiyor kimse yani. Herkes dürüstüm diyor. Şöyle esnafa bir gir veya insanlara bir dolaş. Herkes ben dürüst bir adamım diyor yani. Ben hiç dürüst olmayan bir adam görmedim kendi içindeki ifade yani. Adam herkes dürüst. İyi o zaman bu yamukluk nerede? O belli değil. O belli değil yani. O yüzden Rabbim hakiki dürüstlüğü hepimize nasip etsin.
Amin.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman ittakullah. Allah'tan sakının. Mesela dürüstlük bakımından geldiği zaman dikkat edin.
Herkes dürüstüm diyor. Ama Allah'tan sakının ve kûnû ma'as sâdikin. Sadıklarla beraber olun. Bir adam seninle beraber olursa sadıklarla beraber olur mu diye sorsan orada adam duruyor. Yani sen dürüst bir adamdın, doğru bir adamdın, yanlış yapmazdın, Allah'a isyan etmezdin. Allah Celle Celaluhu ile alakalı ne'udü billah Allah'ın haram kıldığı şeylerden kaçardın. Öyle de dürüsttün ya. Ondan sonra orayı karıştırma. Ben dürüstüm ama sen orayı ne yapma? Ben anlamadım bu işten bir şey ya. Sen dürüstlüğün nasıl bir dürüstlük ya? Allah kendimize de, evlatlarımıza da, bütün halkımıza da inşallah istediği dürüstlüğü, sadıklığı, doğruluğu hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Zaten bu böyle ne oluyor? Allah muhafaza bozuluyor. Bu sonra kimse kimseye güvenmemeye başlıyor. En yakın dostlar bir bakıyorsun birbirine hainlik yapıyor. Hanımı beyine, bey hanımına, çocuklar babaya, babalar çocuklara. Bu sefer de işte dürüstlük böyle bozuluyor işte. Bozulunca bu sefer en değerli şey, en kıymetli şeyi bozdun. Kainatta en kıymetli şeylerden biri bu. İmandan sonra en kıymetli şey dürüstlük. Bunu da bozdun. O zaman ne oldu? Her taraf bozuldu işte. Allah hepimizi muhafaza etsin. Ama bu dürüstlüğü sana fayda verecek. Ettâcuru saduk. Dürüst tüccar. Dürüst tüccar. Yani ticaretinde dürüst olan bir adam. İlim sahibi demiyor. Şu sahibi diyor, bu sahibi demiyor, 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 demiyor. Sadece ticaretinde dürüst olan bir adam ma'nnebiyyin ve sıddıkî, peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber haşrolunacak. Adamın özelliği sadece ne? Dürüst olması. Tartısında, ölçüsünde, sözünde dürüst olan bir adam. Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber haşrolacak. Gördün mü? Şu kadar ilim sahibi, şu kadar bilmem ne sahibi filan denmiyor burada.
Allah dürüstlükten bizi ayırmasın inşallah. Evet. Sonra diyor Mevla Teala, lehum cennetun tecri min tahti'l enhar. Onlar için diyor Mevla Teala altından nehirler akanlar cennetler vardır. O bak dürüstlükleri onlara fayda verdi. Altından nehirler akan cennetlere girecek bir. Daha halifi ebedi ve orada ebedi kalacaklar. Radıyallahu anhum ve radu anh. Bak burası daha önemli. Hepsi önemli de Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Zâlikel fevzul azîm. İşte diyor Mevla Teala büyük kurtuluş budur diyor. Büyük kurtuluş budur. Yani o dürüstlüğü yakalarsan büyük kurtuluşa erersin. Allah razı olduğu, beğendiği, hoşlandığı tüm güzellikleri bize ikram eylesin. Sadakatten, dürüstlükten bizi ayırmasın inşallah. Evet. Çalışacağız, başaracağız inşallah. Peki, görünmez gayri mirattan o mahbub, bulunmaz gayri yerde vasfı matlub, muti ol emrine taide mahsub, seni esrarına hem ide mensup, hevalardan geçip hakka gidelim, cemali baki. Mevla Teala bu beyti şu ayet-i kerimeyle süsle bağlamışlar. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallah. Şayet ben Allah'ı seviyorum diyor isen, öyle bir iddiada bulunuyorsan, de ki onlara diyor Mevla Efendimiz, Mevla Teala Efendimiz'e söylüyor yani. Yani ben Allah'ı seviyorum, ben Allah'ı seviyorum diye iddia edenlere de ki fettebi'uni yuhibbukumullah. Peygambere tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Ne kadar tabiyet, o kadar sevgi. Peygambere ne kadar benziyorsan, ne kadar peygamber yolundaysan, bir aynanın karşısına geçtiğinde, hakikaten bir baktığında dış kıyafetinle iç alemin, yani ahlaki yapın, davranışların, hareketlerin, oluşumların her bir elde, sade kıyafetle bu iş bitmez. Ama kıyafetsiz de bu iş olmaz. Onu bilmek lazım. En netice bu kıyafette seni birine benzetiyor yani. İşte o benzeme kime olmalı? Resulullah'a olmalı.
Ama sadece kıyafetle mi? Değil. Ahlaki yapınla da, davranışlarınla da, ticaretinle de, insanlarla geçiminle de Allah tamamını ikram etsin, ihsan etsin. Evet. Ne kadar tabi olursan, evet, Allah da seni o kadar sever. %30 tabiyet, %30 sevgi. %50 tabiyet, %50 sevgi. %100 tabiyet, %100. Allah başarmayı nasip etsin. Ve yağfir leküm. Bir de günahlarını bağışlar. Men yuti'ir Resul fakat Allah. Kim Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat eder. O yüzden görünmez gayrı mirattan o mahbub. O sevilen Allah başka aynadan görünmez. Yani peygambersiz Mevla Teala'yı bilmen, peygambersiz Mevla Teala'yı anlaman, peygambersiz Mevla Teala'yı evet yaşaman mümkün değil. Şimdi bütün oyun, bütün hainlikleri peygamberi saf dışı yapmaya çalışıyorlar. Ama Allah buna fırsat vermez. Bunlar deryadaki çerçöp gibidir. Sağlam bir dalga geldiğinde hepsi ne yapacak? Kenara itilecek. Allah'ım o sağlam dalgayı, İslam nurunu hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Bulunmaz gayrı yerde vasfı matlub. O istenilen Mevla Teala'ya ulaşmak başka yerde bulunmaz. Yani Resulullah'sız Mevla Teala'ya ulaşma şansın yok. Öyle bir sistem yok yani. Allah öyle bir yol koymamıştır. Resulullah'sız kendisine kavuşma yolu Mevla Teala koymamıştır. Resulullah'ın eğitiminden geçeceksin. Resulullah'ın ahlakından, şuurundan, ciddiyetinden, samimiyetinden, istikametinden, onun güzelliklerinle ancak bu işi ne yapacaksın? O istenen Mevla Teala oraya koymuş yani. Ne yapacaksın sen şimdi? Mevla bu işi buna koymuş. Sen ne yapacaksın? Ya. Muti ol emrine taide mahsup. Gel diyor, itaat et ki seni hesaba katsınlar. Sen Resulullah'ın yoluna itaat et ki, o yolda yürü ki, sünnetlere sımsıkı sarıl ki seni hesaba katsınlar. Hesaba katılan oldu yani. Hesaba katılmadıktan sonra sen kendi kendine hesaba katsan ne olur? Seni hesaba katmadıktan sonra kendi kendine hesaba katarsın kendini. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Sen demen ne olur? Allah senin hakkında ne diyor? Resulullah senin hakkında ne diyor? Kitabullah senin hakkında ne diyor? Ne kadar önemsiyor insan kendini ya. Ben böyle, <laughs> ya sen ne olur sen de sen ya. Ya sen ne kadar önemsiyorsun be kardeşim kendini ya.
Eğer gerçekten itaat varsa, önemse, Resulullah'a ittiba yoluyla kendimi önemsiyorum dersen baş tacısın. Allah'a itaat yoluyla ben kendimi önemsiyorum dersen baş tacısın. Ama yoksa kalkıp da hem Resulullah'a uymayacaksın, hem Kitabullah'a uymayacaksın, Mevla Teala'ya uymayacaksın, itaat etmeyeceksin. Kendini bu kadar önemsemenin bir anlamı yok. Seni esrarına hem de mensup. Seni diyor sırlarına nispet etsin. Sırlarına ne yapsın? Nispet etsin. Yani eğer hesaba katılırsan sırlara ne yaparsın? Nispet olsun. Yani sırlardan istifade edersin. Sırlar sana açılır. Ama itaat edersen. Hevalardan göçüp hakka gel diyor, şu nefsin arzularından, nefsin oyunlarından, nefsin filmlerinden ne yap? Ondan kurtul. Nefsin oyunlarından kurtulmazsan bu iş olmaz. Rabbim nefsin oyunlarından kurtulmayı hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Hepimizi muhafaza etsin inşallah.
Elhamdülillah, Allah'a hamd ve selamun ala ibadiyellezine istafa. Selam ise seçtiği kullarına olsun. Ve ba'd, bundan sonra فَلْيَعْلَمُ الْأَخِي الْاَعَزُّ Mevlana Muhammed Salih. Aziz kardeşim Mevlana Muhammed Salih bilsin ki ennel mahbube mahbubun. Sevilen kişi sevgilidir. Nerede? Fi nazaril muhibbi. Seven kişinin nazarında sevilen kişi sevgilidir. Bel fi nefsil emr, bilakis nefsi emirde ne zaman? Fi cemi'il vakti ve fi cemil hal, her zaman ve her durumda. Sevaun elem ev el'am, İster elem versin, ister nimet versin. Fehuve mahbubun ala kilel haleyn, o her iki halde de sevilendir. Velhamdülillah.
Rabbim hakkıyla sevilenlerden olmayı hepimize ikram etsin. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin. El Fatiha.